I've been zoning, I've been zoning.
Till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde gördüğünüz üzere Franco var. Oyunun sesi çok açıkmış. Onu bir kapatayım. Paşacım kardeşim bir tık sessiz olur musun? Güzel kuşum benim. Sakin, relax. Deliriyor kuş ya insan sesi duyunca. Bugün şerefsiz gibi Franco oynayacağız moruk. Oda, odalar falan temizleniyor arkadaşlar. O yüzden bugün kuş sesi duyacaksınız biraz. Belki biraz rahatsız edebilir ama yapacak bir şey yok. Hmm, reis, doç atıyor reis. Allah işten geldim şu an. Elim buz gibi, ilk maçım. Bakalım birazcık ısınmamız gerekiyor. Ben onu bir darlayacağım bir tık ya. Dur bakayım. Hmm. Tırtıllık yapma. <laughs> Reis. Bunlar biliyor ha. Bunlar biliyor bazı şeyleri. Helal. Ben bağırıyorum, kuş da bağırıyor. Bağırmayayım bari. Kanka birazcık dürtme hasarı yapabilirsin ona. Hissediyor. Sevdim. Gideyim bir A D C'ye bir gank atayım. Düşürelim o tırtılı. Gerçi düştü zaten ama. Burada hala. Hala burada. Aslında bir gölgen var şunlara kanka. Çok kıvrak çar. Kendimi göstermeden atmam lazım. Hissediyor şu an atacağım. O yüzden sağa sola gidiyor. Okey. Oğlum elim çok soğuk ya. Lan daha bir tane atamadık. Isınsaydım birazcık oyuna girseydim iyi olurdu. Ama neyse. A D C'ye bir tur şöyle kendimi göstermeden uçayım ben. Çocuk önde oynuyor çünkü King geldiler galiba ona. Kanka dur.
Bu sefer affetmedim. Bu sefer affetmedim işte. Güzel. Böyle böyle şey yaparız. Açılırız. Bir gank şey atayım da. Base atayım da. A P'leri yüksek aslında başlangıç olarak bir tane kahin alsam hem bize bekleme süresi hem de birazcık e, şey kazandırır. Şunu satayım mı? Kalsın ya. Xborg'umuz dayak yiyor biraz. Bakalım Harley buralarda mı? Aa, buradaymış. Koşu yolundan çektim onu. Kanka vur buna. Hadi buna. Hadi vur. Tamam neyse. Şey yapabilir, dikkat. Hala burada bence, sağ tarafta duruyor olabilir. Çıkmış buradan. Helalsin. Bir tane daha, çok güzelsin. Gel bana, kaç bana, kaç bana, kaç. Kaç bana, kaç bana, kaç bana. Güzel. Ultilerdim devam etseydi. Çekemedim. Ama şu Moskova bir oynarız. Güzel bir açılırsa lane'de minyonu kesmek için. Yapışıp çekebiliriz belki. Dur bakayım. Aha. Bekle bekle. Çözeceğim ben şimdi onu. Paşam al bunu. Kes bunu. Helalsin. Alıyorum hasar üstüme. Çok güzel. Nice. A D C'me geldim, iki kill aldırdım tertemiz. Şimdi bu çocuk bu iki kill'le bayağı bir gider. Birinci item'ını tamamlamış. Kitle kontrol botunu da almış güzelinden. Şimdi biz böyle bir toplanıp bir daha açsak aslında harika olabilir. Boşladın ama kaçtın. Ölür sandım. Bekle bakayım kanka. Ultim gelsin. Aceleye gerek yok. Buraya ya Selena gelecek ya Harley gelecek. Yani biri gelecek buraya. Cloud oynamak için. Ama bizim çocuk trade'e giriyor. Kanka dur. Relax, relax. Lan. Basmayacağım ulti. Güzel. Kilonda kalsın.
Şu adama gidelim bir tur. Geliyorum. Mid veya high'a gank atın diyor. Atacağız paşam, rahat ol. Tuttum ama hiçbir işe yaramadı. Hadi Hayabusa, kestin onu paşam. Oğlum sen bir tane gölge atacaksın da biz oyun yapacağız oraya ya. Bir gölge kardeşim ya Harley'e. Bu kadar basit. Neyse sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Ah. Kanka bas ultiyi, vereceksin kuleyi şimdi. Niye basmadın ki ultiyi? Ultim yok. Nasıl yapacağız? Ultim yok. Abi adamdaki özgüvene bak ya. Hala önde oynuyor. Fiskeleyeceğim şimdi bak. Ayar oldum ha. <laughs> Üstüne gidiyorum hala korkmuyor. Tamam bunu ben yedim. Güzel. Çırptım onu. Bak oradan stun sağlayacak. Görüyorsunuz. Nice. Süper. Attack the Lord. Şuradan sallayabilir. Şuraya da geçebilirim aslında. Ben de buradan sallayabilirim. Şuraya bir hook atsam acaba çalıdan ah diye bir ses gelir mi diyecektim. Gelirmiş. Keşke atsaymışım. Ah be, milim kaçtı. Milim milim. Vallahi bir milim kaçtı. Şunu da alayım. Şu Moskova için şart oldu. Gelemezler gelemezler. İyisin. Bayağı iyisin. Tamam. Sallayacağım. Şuralara bir yere şey koydu. Kanka çok toplandılar burayı. Nasıl yapacağız? Okey okey okey. Sakin. Relax relax. Tamam güzel, öldürdün onu. Koruyacağım seni. Önündeyim, sıkıntı yok. Hiçbiri range'ime girmiyor ya. Burada yerimiz güzel. Gelirlerse düşürürüz.
Moskova gidecek şuraya aslında. Oraya ben bir gitsem. Düşürüz onu ama. Kanks. Kanks. Güzel. Sıkıntı yok. Yemin ediyorum evinden mi aldım? Bahçesinden mi aldım? Bir yerden <laughs> aldım ama nereden bilmiyorum yani. Aa, nasıl alınmadı o? Dur bakayım. Oğlum çocuk ölecek. Ah! Ulti stacklemiş. Şeyi kesince ulti stacklenmiş ya. Belki kaçarım diye düşündüm. Oy oy. Çocuk üç item bitirmiş. Bizimkilere zorluk çıkarır. Gerçi tek itemla bile vuruyor o hero ama. Yine de item itemdir. Diğer skill'leri çok vuracak. Ya zaten ona karşı çok bir savunma çekemeyiz. Çekersek bir antik zırh. Onun dışında yalan yani. Neyse. Yetişemezler diye basmadım ulti. Bir bastım ama tutmadı. Okey. Kendimizi göstermeden hook atarsak yani yüzde doksan ihtimalle tutarız. Ama bizi gördükleri zaman sağ sol yaptıkları için çok kumar oluyor. Dikkat edelim. Ayhan'ın ultisi, çocuk çok şanssız yaşadı. Şanssızlık yaşadı orada. Ultisi dağıldı bayağı. Oha lan. Nasıl çekilmedi oradan o?
Turret has been destroyed. Ult is not ready.
Tamam, bana attı ultiyi. Abo kankam ne yapıyorsun? Kafa attın. Çekemedim Harley'i ya. Belki aradan dedim <laughs> çekerim ama olmadı.
Dur bakayım, sessiz, relax. İnceden alacağım birilerini şu an. Tam tam benim vakitlerim geldi şu an. Kritik hamle yapma zamanı. Orası boş. Varsa şurada biri vardır. İki kanca mesafesinde. Claude öldü. Ölmemiş. Ne aldın? Midas mı aldın? Midas alıyor, güzel. Şunu ben tutayım kanka. Siz bunu kesin. Bak sen bunu kesersin. Tüh be, içinden şey etti geçti. Güzel ulti, güzel ulti. Satmayacağım seni. Tamam, yeter artık. Ulti falan sallamasın bana, aman diyeyim. Oraya gelirsem bu arada yatarız ya. Ah be, bir milim uzakta kaldı.
Ult is not ready. Our turret is under attack. Ult is not ready. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Your turret is under attack.
Çok güzel bir pozisyon alabilirsem inleteceğim bunları da. Koda gelmedi. Şunu tutacağım, şunu. Kimi tutacağız? Martis'i tutayım. Kesin bunu. Oradan da biri gelir mi? Yok hocam, gelmezmiş. Moskova da kaçtı ya. Çok az canı var. Tamam, aldım red'i.
Understood. Good game. Understood.
Ah be! Oğlum. Böyle çok az bir, bir santim kalıyor ya yakalamama. Kanka biz sen de bunu keseriz. Gerçi Lord var ama. Ultim geliyor. Kanka gel geri. Bizim konu kesecek. Çok güzel. Şuradan bir Moskova sesi gelir mi? Tam burada tutmamız lazım bunu. Ama kafa atacaklar. Benim de canım az. Üstüme gelirlerken çekmeye çalışacağım.
Süpersin, arkandayım, sıkıntı yok. Şunu tutabiliriz bak. Kes kanka bunu. Oğlum bassana ultiye. Kuzey Tekinoğlu'na bağlatacaksınız beni he. Kurabiye var, simit var, ulti var, ulti var. Hadi lan kes lan onu. Ah lan dayı oğlu. Tamam güzel.
Understood. Your team request backup.
Kanka bunlar bana fokus atmaya kalkarsa bence inanıyorum ki biz bunları keseriz. Aha. Aha. <laughs> Tahmin ettim. Sen hayırdır la? Bizim çocuğu mu keseceksin? Oy reis. Reis doç atıyorsun ha. Bayağı bir marjinal bir adamsın sen ya. Hayabusa kardeşimiz sattı. Kötü bir gölge attı. Adam da duvara sapladı, acımadı. Bilmiyorum, iki kişi eksikler. Belki burada birini çekersem düşürme şansımız var. Bana görüş vermeye gelir Rafael. Bana yakın olmaları lazım ya şu an. Abi kar sopası varmış ya. Korumam lazım bizimkileri. Şu Moskova çırpacağım ben şimdi. Şuradan da birini çekeceğim. Ama range'im yetmedi. Hızlı gittiler Rafael sayesinde. Kanka joplayacağım onu, dur. Çok güzelsin. Önündeyim, önündeyim. Önündeyim. Sıkıntı yok. Relax. Senin arkanda koskoca Salvatore var kardeşim ya. Biz tank oynarken korkma. Kendimi feda ederim sen ölme diye. Vay arkadaş ya. Kaç.
Sen bir tık kaşındın. Seni de ben ultilersem ben ölmeyeceğim. Onu da böyle çekeceğim. Kaybol şimdi. Hey yavrum hey. <laughs> Sonda yaptık yine şeklimizi. Geri dönerdi eğer hook atmasaydım. Çok riskli ya. Moskova Hayabusa'nın çok büyük counter abi. Baksana bak. Direkt dörtte şey atmış, W atmış mesela. Anında duvara sabitlenebilirdi.
Destroyed a turret. Request backup.
Çocuğa destek, çocuğa destek. Koş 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 koş. Destek çocuğa.
Battle spell is ready.
Red mi alıyor yine? Benim la o. Ya. Aynı hizada atmışım ama hızlı kaçtı. Şimdi birini çeksem hoş olacak. Şuraya Selena deneyecek şimdi. Adamın durup stun atacağı tuttu ya. Tam da gidiyordu ne güzel. Güzel, bizimki Harley'i kesmiş. Ya öf! Çok bozuk hero'ları var birader ya. Ne güzel ulti atmışım adama. Kritik kişi. Keseceğim, bozdu beni. Neyse, tamamlıyor bizimkiler. Güzel. Hadi oğlum Cyborg. Hadi oğlum Cyborg. Yırt onu. Yırt lan. Yırtamadı be. <laughs> Bu arada takım iyi oynadı. Yani günümün ilk maçı. Ellerim buz gibi. Isınmadan etmeden oyuna girdim. Video çekmeye girdim. Normalde video çekmeden önce en az iki üç maç atarım ben. Şöyle bir elim ısınır oyuna.
Ee, pişer ellerim. Ondan sonra video çekerim. Ama direkt sıfırdan böyle giriverdim. Pek vakit kaybetmeyeyim diye. Yine kötü oynamadık. Zaman zaman güzel hooklar tutturduk. Tahmini hooklar tutturduk. Daha iyi oynanabilir miydi? Evet. Ama sağlık olsun. Güzel bir maçtı. Takım iyi oynadığı için e, açığımı kapattılar. Ben de onların e, açığını kapattım. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.